Hiç düşündün mü? Bir sabah uyandığında dünyada senden başka hiç kimsenin kalmadığını hayal et. Sokaklar bomboş, trafik yok, marketlerde alışveriş yapan kimse yok, okullardan gelen çocuk sesleri yok. Televizyon kanalları sessiz, telefonuna bildirim düşmüyor, sosyal medyada kimse bir şey paylaşmıyor. Evet, doğru duydun. İnsanlık yok olmuş. Peki böyle bir şey gerçekten olsaydı dünya nasıl bir yer haline gelirdi? Doğa yeniden hakimiyetini mi kurardı yoksa insanlığın bıraktığı izler milyonlarca yıl boyunca kalmaya devam mı ederdi? Bugün bu videoda seninle insanların tamamen yok olduğu bir dünyayı adım adım keşfedeceğiz. İlk günlerden binlerce, hatta milyonlarca yıl sonrasına kadar, yani insansız bir dünya belgeseline hoş geldin. Birinci günler elektrik kesiliyor, sessizlik başlıyor. İnsanlığın ortadan kalktığı o ilk günlerde şehirler hala ayakta görünür. Fakat aslında çöküş çoktan başlamıştır. Elektrik santrallerinde çalışan kimse kalmadığı için birkaç gün içinde elektrik kesilir. Şehir ışıkları söner. Karanlık gökdelenlerin camlarını örter. Metro hatları çalışmaz, uçaklar havalanmaz, internet yok olur. Evcil hayvanlarımız, köpekler, kediler, kuşlar bir anda sahiplerinden mahrum kalır. Kimi açlıktan sokaklara düşer, kimi içgüdüleriyle vahşileşmeye başlar. Yani daha ilk haftalarda bile insanlığın yokluğu şehirlerin çehresini değiştirmeye başlar. Şunu hayal et. İstanbul'un Boğaz Köprüsü'nden geçen hiçbir araç yok. New York Times meydanında reklam ekranları kapalı. Tokyo metrosunda sessizliğin sesi yankılanıyor. İlk günler dünya ürkütücü bir sessizlikle tanışır. Birinci hafta doğa geri geliyor. Bir hafta geçmeden doğa kendi dengesini geri almaya başlar. Normalde insanlar tarafından sürekli temizlenen sokaklarda yabani otlar büyümeye başlar. Parklar, bahçeler, yollar hepsi birer küçük ormana dönüşür. Evcil hayvanlar hayatta kalmak için yeni topluluklar oluşturur. Özellikle köpekler sürüleşmeye başlar, vahşileşir. Kediler daha bağımsızdır, farelerle kuşlarla avlanarak hayatta kalırlar. Kuşlar şehirlerin üzerine daha rahat yuva kurar. Ve ilginçtir, İnsanların yokluğunu fırsat bilen bazı hayvanlar şehirlere geri döner. Örneğin kurtlar, çakallar, tilkiler sessiz şehirlerde yeniden dolaşmaya başlar. İlk haftanın sonunda şehirler hala ayakta görünür ama insanlığın yokluğu artık çok belirgindir.
Birinci ay, çürüyen şehirler. İlk ayın sonunda doğa çok daha güçlü bir şekilde kendini hissettirir. Evlerdeki yiyecekler bozulur, çürümeye başlar. Çöp kamyonları çalışmadığı için atıklar sokaklarda birikir. Bu da böceklerin, farelerin, kargaların artmasına neden olur. Yağmur suları kanalizasyon sistemlerini doldurur çünkü pompa istasyonlarını çalıştıracak mühendis yoktur. Şehirlerin altı yavaş yavaş suyla dolar. Asfalt yollar çatlamaya, demirler paslanmaya, binaların içinde küf yayılmaya başlar. Bir ay gibi kısa bir sürede şehirler insanın yokluğunda çöküşe geçmiş görünür. Bir yıl doğa hakimiyeti ele alıyor. Bir yıl sonra tablo bambaşkadır. Orman hayvanları şehirlere iyice yerleşir. Kuş türleri artar, geyikler ve yabani domuzlar otoyollarda gezmeye başlar. Terk edilmiş apartmanlarda baykuşlar, güvercinler, yarasalar yuvalanır. Tarım alanları hızla değişmeye başlar. Çiftçilerin bakmadığı ekinler yabani otlarla boğulur. Tarım hayvanları ise zorluk yaşar. İnekler, koyunlar, tavuklar insan olmadan uzun süre yaşayamaz. Çoğu yırtıcıların avı olur, bir kısmı ise doğal seçilimle daha vahşi hale gelir. Evcil bitkiler, yani insanlar için özel olarak üretilmiş meyve sebze türleri yavaş yavaş kaybolmaya başlar. Çünkü onları sürekli yetiştirecek, budayacak ya da sulayacak biri yoktur. Bir yılın sonunda doğa büyük bir zafer kazanır. on yıl, şehirlerin çöküşü. On yıl geçtiğinde şehirler artık tanınmaz hale gelir. Asfalt yolların büyük kısmı yabani otlar ve ağaç kökleriyle parçalanır. Köprüler çatlamaya başlar. Özellikle çelik yapılar paslanır, betonarme binalar su alır, çökmeler başlar. Yeraltı metro hatları tamamen suyla dolmuştur. Gökyüzünde ise daha önce uçamayan kuş türleri özgürce dolaşır. İlginçtir ki on yıl sonra insanlığın bıraktığı bazı yapılar hala ayaktadır. Örneğin piramitler, tarihi taş yapılar, dağlara oyulmuş heykeller. Ama modern binaların çoğu doğaya yenik düşer. elli yıl, tehlikeli dönem. elli yıl sonra nükleer santraller insan kontrolü olmadan devre dışı kalır. Bazıları patlamasa bile çevreye radyasyon yayar. Barajlar yıkılır, seller oluşur. Devasa şehirler ormanlara karışır. Bazı köpek sürüleri kurtlara benzer şekilde evrimleşmeye başlar. İnsan tarafından üretilmiş hayvan türleri ya yok olur ya da tamamen vahşileşir. elli yılın sonunda dünyada insanlık izleri hala vardır ama artık doğa ağır basmaktadır.
Bin yıl. İnsanlığın izleri siliniyor, bin yıl sonra şehirlerden geriye çok az şey kalır. Taş yapılar hala ayaktadır ama gökdelenler, otoyollar, köprüler yok olmuştur. Pas, su, rüzgar ve bitkiler onları tamamen yıkmıştır. Dünyanın iklimi de değişmeye başlar. İnsan faaliyetlerinin durmasıyla atmosferdeki karbon salınımı azalır, doğa yavaş yavaş kendi dengesini bulur. Hayvan çeşitliliği artar. Nesli tükenmekte olan birçok tür yeniden çoğalır. Bin yılın sonunda dünya artık tamamen insansız bir gezegen görünümündedir. On bin yıl. Neredeyse hiçbir iz yok, on bin yıl sonra insanlığa ait eserlerin neredeyse tamamı kaybolmuştur. Binalar yok olmuş, yollar toprağa karışmış, şehirler ormana dönüşmüştür. Geriye sadece birkaç taş yapı kalır. Örneğin Mısır piramitleri, Çin Seddi gibi devasa yapılar. Ama ilginçtir, hala dünyada plastik, cam ve bazı metaller bulunur. Bunlar doğada kolay kolay yok olmaz. on bin yıl sonra bile okyanuslarda plastik atıklar yüzebilir. Bir milyon yıl geçtiğinde artık dünya bambaşka bir gezegendir. İnsanlığın hiçbir izi kalmamıştır. Plastik bile doğada parçalanmış, okyanuslar temizlenmiştir. Yeni hayvan türleri evrimleşmiştir. Belki de bizden sonra zekaya sahip yeni canlı türleri ortaya çıkmıştır. Evrim boşalan üst düzey canlı rolünü doldurabilir. Belki yunuslar, belki maymunlar, belki de tamamen yeni bir tür. Bir milyon yıl sonra insanlık sadece jeolojik kayıtlarda, fosillerde küçük bir iz olarak kalır. Sonuç, insan olmadan dünya daha güzel mi? İşte gördüğün gibi, insanlık yok olduğunda dünya çürür, çöker ama sonunda yeniden doğar. Bizim betonlarımız, yollarımız, makinelerimiz yok olur. Ama doğa hep geri gelir. Hayvanlar çoğalır, ormanlar büyür, nehirler özgür akar. Peki bu tablo sana ne düşündürüyor? Dünya insan olmadan mı daha güzel? Yoksa biz olmadan hiçbir anlamı mı kalmaz? Yorumlara yazmayı unutma. Ve şunu hatırla. Biz yok olursak dünya hayatta kalır. Ama dünya yok olursa biz yaşayamayız.